Mor Günlük YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün farklı bir ekmek pişirme tekniği ile karşınızdayım. O kadar lezzetli ve pamuk gibi, tıpkı fırında pişmiş ekmekten hiçbir farkı yok inanın. Kanalımı izlerken abone olarak birbirinden farklı tarifleri görebilirsiniz. Abone olmak tamamen ücretsizdir. Hadi o zaman bu küçük tek porsiyonluk ekmeklerin yapımına geçelim. Yoğurma kabına bir su bardağı ılık süt ekleyelim. bir su bardağı ılık su ekleyelim. Bir yumurtanın beyazını içerisine koydum, ziyan olmasın diye sarısını da üzerine ayırdım arkadaşlar. bir yemek kaşığı toz şeker, bir tatlı kaşığı da tuz ekleyelim. Ve bir paket kuru maya ekliyorum. Kaşık ile şöyle biraz karıştırıyorum. İçerisindeki şekerin erimesini sağlayalım ki mayayı daha çabuk aktifleştirsin. Ve üzerine beş su bardağına yakın un kullanıyorum. Biraz yumuşak bir hamur yoğurmalıyız. Sert bir hamur olmamalı. Oldukça yumuşak bir hamur yoğuruyoruz. Hamurumuzu yoğurdum ve toparladım. Yoğururken en son aşamada bir yemek kaşığı sıvı yağ ile toparlarsanız elinize yapışma imkanı olmayacaktır. Üzerini örtüyorum ve mayalanması için yaklaşık yirmi dakika kadar dinlendiriyorum ılık bir ortamda. Hamur da o kadar güzel mayalanmış ki neredeyse tam üç katına çıkmış. Tezgaha un serperek tezgahın üzerine alıyorum ve içerisindeki hava kabarcıklarının ve maya kokusunun çıkması için birazcık toparlıyoruz tekrardan. Hamuru bezelere ayırıyoruz. Mandalina büyüklüğünde bezeler yapıyoruz. Bu şekilde bütün bezelerimizi yaptık ve üzerine süreceğimiz sosunu hazırlayalım. Ayırmış olduğum bir yumurta sarısının içerisine yarım çay kaşığı kabartma tozu ekledim ve iki üç yemek kaşığı kadar da süt ekliyorum. Biraz karıştırıyorum ve içerisine bir çay kaşığı dolusu da un ekliyorum.
İçerisinde topaklanma kalmayacak şekilde çırpıyorum ve bir tatlı kaşığı da çörek otu ekliyorum. Çörek otu ekmeklere çok yakışıyor gerçekten. Mutlaka siz de koyun. Hem çok sağlıklı hem de çok faydalı. Hazırladığım karışımı bir kenara alıyorum ve yanıma da bir kase su alıyorum ki hamurlarımızı yapıştırırken kullanmak için. Bunun için iki tane kavurma sacı kullanıyorum. Kavurma sacımız ocağın üzerinde ısınmış bir şekilde ve ocağın altında yaktım şu anda. Sacımız ısınıyor. Bu saç da ısınmış arkadaşlar. Bezelerimizi alıyorum. Elimi de suya ıslatıyorum. Ve sıcak olan sacın üzerine yapıştırıyoruz bu şekilde. Hamurları yerleştirirken de aralarında birer parmak boşluk koyalım ki mayalandığı zaman birbirine yapışmasın. Sacımız da sıcak zaten. Elimi ıslatıyorum. Tekrardan yapıştırıyoruz. Sacımız dolana kadar bu işlemi tekrar edelim. Bu şekilde hazırlayarak toplamda yedi tane bezeyi yerleştirdik. Ve sacı alıyorum. Ocağımızın üzerine yerleştiriyorum. Ocağın altı da yanıyor arkadaşlar. İlk etapta iki sacı bu şekilde iç içe yerleştiriyoruz. Ve hazırlamış olduğumuz sostan ekmeklerimizin üzerine sürüyoruz. Yumurtalı ve çörek otu karışımımızdan. Ekmeklerimin her tarafına gelecek şekilde sürelim. Tabanının biraz pişmesi için yaklaşık beş altı dakika kadar sacın üzerinde pişiriyoruz. Bu arada hamurumuz da mayalanmaya devam ediyor. Sacımızı ters çeviriyoruz. Diğer sacın üzerine kapatıyoruz. Bu şekilde ekmeklerimizi ara ara kontrol ederek kızarana kadar pişiriyoruz. Kızaran ekmeklerimizi ters çeviriyoruz. Gördüğünüz gibi o kadar güzel pişmiş ki hamurumuz da yumuşacık pamuk gibi.
Altında kontrol edelim ki pişip pişmediğine bakalım. Pişmeyen taraflar olursa ters çevirerek sacın ortasına alarak pişirmeye devam edelim. Gördüğünüz gibi ekmeklerimizin tabanı da güzel bir şekilde kızarmış. Pişen ekmekleri bir bezin üzerine alıyorum. Kanalımı buraya kadar izlediyseniz ücretsiz olarak abone olabilir, yorum ve beğeni yaparsanız sevinirim. Deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin.